Çadır kente çıkan yangında bir kişi öldü. Edinilen bilgilere göre Nizip ilçesinde Suriyelilerin barındığı çadır kentteki bir çadırda henüz belirlenemeyen nedenle yangın çıktı. İtfaiye ekiplerinin müdahalesiyle söndürülen yangın sonrasında çadırda sağlık ekipleri tarafından yapılan incelemede yangın sırasında içeride bulunan 2 yaşındaki Berra Ajaj isimli çocuğun hayatını kaybettiği tespit edildi. Yangın nedeniyle dumandan etkilenen ve ölen çocuğun ağabeyi olduğu öğrenilen 22 yaşındaki Nadir Ajaj ile Semir Halit Haç 34 yaşında Çadırkent'teki 112 acil servis ekiplerince Nizip Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Dumandan etkilenerek hastanenin acil bölümünde tedavileri yapılan Suriyelilerin hayati tehlikesi bulunmadığı bildirildi. Hayatını kaybeden çocuğun cenazesi Cumhuriyet Savcısının olay yerindeki incelemesinin ardından otopsi için Gaziantep Adli Tıp Morgu'na kaldırıldı.
صحفي يعني.
إيه صحفي.
يعني خلي ألعاب.
خلصنا.